Böyle bir şey yaptım.
Böyle bir şey yaptım.
Yine.
Yine. Neden olmasın? Yani neden olmasın?
Çünkü şu an <laughs> o, yani sahneye motive olmaya çalışıyorum. İstemedim. Ama sen dinlemedin yine.
Tam
Evet.
yani neden olmasın? Bak, Wave diye bir şey çıkmış. İnsanlara böyle şey yapabiliyoruz.
Aa, daha önce yok muydu?
Aynen. Bence.
Kerem Bey,
Efendim?
Evet.
saçınıza bakmam lazım, buyurun.
Saçıma bakman lazım.
Evet, müzik altı sahnesiyle devam ediyoruz. Önce müzik altı sahnesini çek.
Devam edelim.
Müzik altı sahnesiyle.
Kerem Bey!
Bedirhan!
Kerem Bey!
Bedirhan!
Bedo.
Bedo, Bedo. Bedo, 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 Bedo ve Beko. Beko, Bedo.
Evet.
The B kardeşler.
Sizi bekliyoruz.
Evet, buyurun Kerem Bey.
Bugün çok... Ay. Tamam, okey. Kapatıyoruz. Bye bye. Böyle bir sürpriz yaptık. Hadi bye. Seviyoruz hepinizi. Hello from Indonesia. Hello.
Öpüyoruz.
Okey, tamam. Hadi öptük. Tamam. <laughs> Aşırı fena mesajlar geliyor Günfer'den. O yüzden <laughs> öpüyoruz seni. Tamam. Seviyoruz herkese. Sizi. Nasıl?
Bir dahakine planlanmış yaparız.
Yani böyle spontane yaşamak da güzel bir şey.
Güzel ama.